Hepinize selamlar arkadaşlar. Yatırım ve Borsa kanalına hoş geldiniz. Ben Barış Cengizoğlu. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. İnşallah hiçbir sorun yoktur hayatınızda. Uzun bir aradan sonra uzun bir video ile tekrar karşınızda olmanın heyecanı ve mutluluğu içindeyim. İnşallah sizler de aynı duygular içindesinizdir. Çünkü ben gerçekten bu platformu özlemişim. Sizlerle iletişim içinde olmayı özlemişim. Gerçi arada kısa kısa videolar yükledim ama böyle uzun videolar daha çok hoşuma gidiyor. Sanki karşılıklı sohbet ediyoruz gibi, sizleri evimde ağırlıyorum gibi hissediyorum. İnşallah bu samimi duygularımı da sizlere geçirebiliyorumdur. Bugünkü videomuzun konusu önemli. Önümüzdeki 12 ay için en yüksek getiri potansiyeli olan hisseleri size anlatmaya çalışacağım. Hisseleri size göstermeye çalışacağım. Enflasyon malumunuz. Enflasyona yenilmememiz gerekiyor. Listede çok önemli bir liste benim gözümde. Çünkü analist ve aracı kurumların vermiş olduğu hedef fiyatlar arkadaşlar bunlar. Böyle bir veriyi bizimle ücretsiz paylaştığı için de Forex Haber internet sitesine çok çok teşekkür ederim. Kesinlikle reklam falan değildir. Bunu da bilginize sunayım. Sadece bu bilgiyi bizlerle ücretsiz paylaştıkları için teşekkür etmek istedim. Hepsi bu. Bence güzel ve yararlı bir video olacak. İnşallah siz de beğenirsiniz. Eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı, videoları paylaşmayı, yorumlarınızı ve fikirlerinizi de yazmayı unutmazsanız memnun olurum. Bunun için de şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi ekrana geçelim. Hep beraber ekrandan devam edelim ve bakalım önümüzdeki 12 ay için aracı kurumların hisse hedef fiyatları neymiş, analizimizi yapalım. Gördüğünüz gibi listemiz bu şekilde. Forex Haber'in 1 Ekim ve 19 Aralık tarihleri arasında tam 29 aracı kurum ve bankanın araştırma raporlarına, hedef fiyat listelerine göre hazırlamış olduğu güzel bir tablo. Bu tablodan size kısaca bahsetmek istiyorum. Tabloda gördüğünüz gibi tavsiye sayıları mevcut. En az 2 aracı kurumun tavsiyesiyle başlıyor. En çok 10 ve üzeri aracı kurumun tavsiyesiyle devam ediyor. Listenin güzelliği şu: aracı kurumların tavsiyeleri ve getiri potansiyellerine göre biz hisseleri kendi içimizde öne çıkarabiliyoruz. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi tabloda iki aracı kurumun önermiş olduğu hisse de var. 12, 19, 18 aracı kurumun önermiş olduğu hisse de var. Ve getiri potansiyellerinde yazmaları enflasyona yenilmememiz için güzel bir seçenek bence. Malum beklentilere göre önümüzdeki 12 aylık enflasyon %27, 26, 28 gibi değişkenler gösteriyor. Buna istinaden faizlerin de %30 civarında olacağını varsayarsak bizim enflasyonu ve faizi yenmemiz için %30 ve üzeri getiri potansiyeli olan hisseleri öne çıkarmamız gerekiyor kendi içimizde diye düşünüyorum. Bunun yanında tavsiye sayısı da ne kadar fazlaysa o hissenin de o kadar öne çıkması gerektiğini kendi adıma düşünüyorum. Bu arada bu liste, tekrar söyleyeyim, Forex Haber sitesinden alınmıştır. Herhangi bir reklam değildir. Kendileri sitelerinde alıntı olduğunu söylemeden paylaşmanın yasak olduğunu söyledikleri için tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Ayrıca açıklama kısmında linkini de bırakacağım. Tabii ki de şu uyarıyı da yapmadan geçmeyeceğim. Bu listedeki hiçbir hisse, bugün konuşacağımız hiçbir hisse, bugün vereceğimiz hedef fiyatlar, bugün vereceğimiz getiri potansiyelleri hiçbiri asla yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen aracı kurumların raporlarından elde edilmiş verilerdir. Aracı kurumların raporlarından elde edilen veriler olduğu için de kesin olacak diye bir kaidesi asla yoktur. Herkes kendinden sorumludur. Herkesin yatırımı kendinedir. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra listemize yavaş yavaş geçelim. Değerlendirmemize başlayalım. Liste karışık bir liste arkadaşlar. Aslında şöyle, getiri potansiyeli yüzdesine göre sıralamışlar ve bu şekilde sıralama yaptıklarında en tepede bizim Ereğli'yi görüyoruz. 12 tane aracı kurum Ereğli'yi tavsiye etmiş. Ortalama hedef fiyatlar 57-57-40 bandındaymış. Haberin yayınlandığı gün kapanış fiyatı 25.78'miş. Getiri potansiyeli ise %122.77 gibi gayet yüksek bir değer. Bakın 12 tane aracı kurum öneriyor. Ortalama fiyat 57.43. Getiri potansiyeli de %122.77. Enflasyonun önümüzdeki yıl sonunda 27-28 hadi 30 bandında olduğunu farz edersek enflasyonun ne kadar üzerinde bir getiri potansiyeli olduğunu hepimiz buradan anlayabiliriz. Tavsiye sayısının da yüksek olması Ereğli'yi bu listede önlere çıkarmış. İkinci hissemizde Tap Gıda. İki tane aracı kurum tavsiye etmiş Tap Gıda'yı. Hedef fiyat ortalamaları 278, getiri potansiyeli de %80. Getiri potansiyeli olarak gayet iyi olsa da araştırma raporlarında sadece iki aracı kurumun listesine girmesi bizim kafamızda bir soru işareti yakmıyor değil açıkçası. Üçüncü hissemiz Ülker. 6 tane aracı kurum Ülker ile ilgili araştırma yayınlamış. Ortalama hedef fiyat 195.30'muş. Getiri potansiyeli ise %79.03'müş. Yani 29 aracı kurumdan 6 tane aracı kurum Ülker'le ilgili araştırma yapmış ve bu sonuçlar ortaya çıkmış. Ondan sonra Anadolu Sigorta geliyor. 3 aracı kurum araştırma yapmış bununla ilgili. Ortalama fiyat 176 olarak belirlenmiş ve yine getiri potansiyeli %76.84 olarak öngörülmüş. Daha sonra Kumpur geliyor. 2 aracı kurum tavsiye etmiş. 33.75 gibi bir hedef fiyatları var. %71.67 gibi de bir getiri potansiyeli öngörmüşler Kumpur için. Listede şok marketler de var. Tam 7 aracı kurum değerlendirmiş. Şok marketleri 68 lira 13 kuruş gibi bir hedef fiyat belirlemişler. Ortalama hedef fiyat tabii ki bu. Hepsinin hedef fiyatlarının ortalaması. Yine %68.15 gibi de bir getiri potansiyeli belirlemişler. Şimdi listenin alt taraflarını görmüyorsunuz arkadaşlar ama aşağılara indikçe fark edeceksiniz. Hiç %47'nin %46'nın altında getiri potansiyeli olan bir hisse senedi yok burada. Ne diyoruz hep? Enflasyonu yenmemiz lazım. Yoksa yatırım olmaz diyoruz. Bu araştırmayı o yüzden de çok beğendim. %20 getiri potansiyeli olan hisseleri Bile sokmamışlar. Enflasyona göre, faizin durumuna göre, öngörülere göre yapılan bir araştırma olmuş. Sırada Vesbe var. Yılların temettü şirketidir. 4 tane aracı kurum tavsiye etmiş Vesbe'yi. 27.50 kuruş gibi bir hedef fiyat belirlemişler. Getiri potansiyeli olarak da %59,5 yaklaşık bir rakam sunmuşlar. Vesbe ile ilgili şöyle bir değerlendirme yapmak istiyorum. İyi bir şirket, güzel bir şirket, potansiyelli bir şirket. Doların şu anda ülkemizde adil değerde olmamasından kaynaklı sıkıntılar içinde bence. Eğer dolar adil değerinde olsaydı Vesbe'nin bilançoları çok daha iyi ve çok daha başarılı gelecekti. Ve bence bu hedef fiyatları çoktan geçmiş olurdu Vesbe. Bakalım ne zaman düzelecek piyasa. Ama Vesbe de iyisiyle kötüsüyle temettü dağıtan şirketlerimizden biridir. Gönül rahatlığıyla temettü hissesi diyebileceğimiz hisselerden biridir diyelim ve listeye devam edelim. Sırada yine tanıdık bir şirket Mavi hissesi. Mavi hissesinin de 10 tane aracı kurum araştırmış ve tavsiye etmiş. Ortalama hedef fiyat olarak 38.71 gibi bir fiyat belirlemişler. Getiri potansiyeli de 59.44, yani 60'lara yakın bir getiri potansiyeli var. Mavi hem temettü dağıtıyor hem bedelsiz veriyor son zamanlarda. Yani bileşik getirinin gücünü bize sonuna kadar sunan şirketlerden biri. İnşallah böyle devam ederler. İnşallah bu şekilde yatırımcılarını mutlu etmeye devam ederler. Çok da güzel bir şirket bence. Güzide şirketlerimizden biri. Hem yerli olması hem bunun yanında dünyada bizi tanıtmış olması gerçekten beni gururlandıran şirketlerden biri. Para bir yana ve iyi de yönetilen şirketlerden biri. O yüzden kendilerini buradan tebrik etmek istiyorum. Gerçekten yurt dışında Mavi markası çok fazla tanınır ve bilinir konumda. Tekrar tekrar tebrik etmek istiyorum yönetenleri. Sıradaki hissemiz herkesin bildiği gibi ya da yeni izleyen arkadaşlara da söyleyeyim. Benim portföyümde çok uzun yıllardır taşıdığım Tofaş. Biliyorsunuz Stellantis'le 400 milyon euro karşılığında bir anlaşma imzaladılar. Peugeot, Citroen, Opel ve daha birkaç tane markanın Türkiye satış distribütörlüğü için bu anlaşma imzalandı. Fakat nedense rekabet kurulundan geri döndü. Nasıl başka firmaların önü açılıyorsa, onlara fabrika, bayi, servis ağı hizmeti için bir sürü avantaj sunuluyorsa aynı şeylerin, aynı kolaylıkların yapılmasını isterdim. Neyse, rekabet kurumundan geri döndü. Tekrar başvuru yapıldı. Tabii bu Tofaş'ı çok fazla hırpaladı. Daha dün bir açıklama daha geldi kaba. Biliyorsunuz Stellantis'in bir ticari aracı var. Koydu galiba ismi. Onun için yatırım yapması gerekiyor ve onun için kredi anlaşması da yaptılar. Dün birazcık bir toparlama evresine girdi. Bundan çok daha önceleri Doblo'nun üretimi duracağı için Tofaş inanılmaz düşmüştü. Yaklaşık 2,5 sene önceydi. Haziran ayıydı. O zaman için ciddi bir kayıp yaşamıştı. Ama bakın bugün düşük dediğimiz fiyatta o günkü fiyatı karşılaştırdığımızda bile bu kadar olumsuzluklara rağmen iyi bir şirketin, kurumsal yönetilen bir şirketin nerelere gelebileceğini uzun vadede hepimiz görebiliyoruz. Aslında uzun vadede değil, 2 sene, 2,5 sene uzun vade değildir. Tofaş için tam tamına 13 aracı kurum araştırma yapmış. Ortalama hedef fiyat 300.58 kuruş çıkmış. Bunların içinde en yüksek vereni benim bildiğim kadarıyla İş Yatırım. Önce 500'e çıkardı, daha sonra Stellantis olayından sonra 380 liraya düşürdü. 12 ay sonraki hedef fiyat tahminini.
Getiri potansiyeli de %58.70 olmuş. Tofaş'ın altında başka bir çilekeş şirket Türk Telekom. Başına gelenleri biliyor musunuz bilmiyorum. Türk Telekom özelleştirme kapsamında Araplara satılmıştı arkadaşlar. Araplar ceplerinden 5 kuruş ödemeden kredi çektiler ve bu kredi karşılığında Türk Telekom'a sahip oldular. 5 yıl geri ödemesizdi bu kredi. 5 yıl sonunda Araplar 1 lira kredi borcu ödemeden, 1 lira vergi ödemeden kaçtılar. Türk Telekom şu anda bankaların elinde çoğunluğu diyebiliyorum. Yanlış bir bilgi vermek istemiyorum ama bankalardan kredi alındığına göre bankaların elinde olması çok normal. Toparlanmaya çalışıyor şirket. Fiyatlarının zamlanmasıyla, fiyatların artmasıyla birlikte önümüzdeki bilançolarının iyi geleceğini düşünüyorum. Daha doğrusu telekomünikasyon sektörü için, Türk Telekom için de 12 aracı kurum hedef fiyat önerisi vermiş. Ortalama hedef fiyatları 74 lira 25 kuruşmuş. Ortalama getiri potansiyeli ise %58.51'miş Türk Telekom için. Böyle hepsini okursam çok uzun sürecek galiba video. Aradan seçe seçe gideyim. Bakın bizim koca oğlan var. Gözüme ilişti orada hemen. Tam 11 aracı kurum Tüpraş için hedef fiyat öngörüsünde bulunmuş. Ortalama hedef fiyatları da 223.54 kuruş. Getiri potansiyeli ise %52.80 olarak belirlemişler ortalamada. Tüpraş'ta biliyorsunuz 3 sene boyunca temettü dağıtmadı ama 2 senedir çok şükür hem verdiği %600 bedelsizdi hem yılda 2 kere verdiği ciddi oranlı temettülerle bizlerin yüzünü güldürmeyi başardı. Koca oğlan olmak zor, koca oğlan olmak kolay değil. Tüpraş'a tekrardan başarılar diliyoruz ve teşekkür ediyoruz. Burada gözüme çarpan bir şirket daha var, o da Turkcell. Turkcell'de de tam tamına 18 tane aracı kurum, yani 29 tane aracı kurumun 18 tanesi Turkcell üzerine araştırma yapmış. Ortalama hedef fiyat 144 lira 95 kuruş olarak belirlenmiş ve %49.05 olarak getiri potansiyeli öngörülmüş. Listedeki en düşük getiri potansiyeli %44.81 ile BİMAŞ'a ait. Ama bu bile 12 ay sonrası enflasyon tahmininin %15 üzerinde. Enflasyonu yenip üzerine %15 getiri bence güzel getiridir. Sonuçta tek bir hisseden bahsediyoruz. Portföyümüzde tek bir hisse yok zaten. BİMAŞ demişken BİMAŞ'ta devam edelim. BİMAŞ'ı da 13 tane şirket aracı kurum değerlendirmiş. 734.17 gibi bir hedef fiyat belirlemişler. Ortalama hedef fiyatı bu çıkmış. 44.81 gibi bir yüzde değer artışı öngörülmüş BİMAŞ içinde. Listede en çok aracı kurum tarafından değerlendirilen bir şirket var. Bu da Türk Hava Yolları. Tam 19 aracı kurum değerlendirme yapmış Türk Hava Yolları için. 448 lira 79 kuruş gibi bir ortalama fiyat çıkmış. 19 aracı kurumun araştırmasından %54,5 bir getiri potansiyeli öngörülmüş bu araştırma sonucu Türk Hava Yolları için. Yine aynı şekilde havacılık sektöründen Pegasus için de ciddi aracı kurum araştırmaları var. Tam 14 aracı kurum hedef fiyat belirlemiş Pegasus için. Hedef fiyat öngörüsü yapmış daha doğrusu. Bu 14 aracı kurumun hedef fiyat ortalaması ise 34.74.
Getiri potansiyeli ise %51.19 olarak öngörülmüş aracı kurumlar tarafından. Şöyle bir listeye bakıyorum. Yine dikkatimi çeken temettü hisselerinden Alarko var. 4 aracı kurum değerlendirmiş. Ortalama hedef fiyat 151 çıkmış. %58.36 gibi bir getiri potansiyeli öngörülmüş. Yine Indes var temettü hisselerimizden 5 aracı kurum değerlendirmiş. Ortalama hedef fiyatları 11.37'ymiş. Getiri potansiyeli de %58.33 olarak çıkmış. Holding olarak iki tane holding görüyorum. Biri Doğan Holding, biri de Koç Holding. Sabancı Holding ile ilgili çok fazla araştırma yapılmamış herhalde bu sene. Doğan Holding ile ilgili 3 tane aracı kurum hedef fiyatı öngörmüş. Bu 3 aracı kurumun fiyat ortalaması 22.50 kuruş. Getiri potansiyeli de %47.83. Koç Holding için 7 tane aracı kurum araştırma yapmış. Ortalama hedef fiyat 279 lira çıkmış. Getiri potansiyeli de %47.25 olarak öngörülmüş aracı kurumlar tarafından. Holdingler defansif şirketlerdir. Portföyünüzü bir futbol takımı gibi düşünün. Direkt kaleye kimi koyarsanız derseniz bana, ben direkt Koç Holding derdim. Ne çok fazla ani hareketleri olur. Borsanın sert düşüşlerinde tam bir savunmacı gibi davranır. Daha doğrusu holdinglerin çoğu böyledir. Ama Koç Holding bir tık daha öndedir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bu piyasanın gördüğü, herkesin gördüğü bir şey zaten. Herkesin bildiği bir şey. Bilmeyenler varsa da buradan söylemiş olayım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bugünkü konumuz da bu şekildeydi. Önemli bir listeydi. Önemli bir araştırmaydı. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, 29 tane aracı kurumun hedef fiyatlarını belirleyip bir kümede birleştirip bunları liste haline getirmek, paylaşmak kolay bir iş değil. O yüzden tekrar Forex Haber'e teşekkür ediyoruz. Listenin önemli olmasının bir başka sebebi de şuydu. Hisseleri öneren aracı kurumların sayısını belirterek yayınlamasıydı bence. Çünkü iki aracı kurumun önerdiği hisse ile 15 aracı kurumun önerdiği hisse ya da şirket diyelim aynı olmamalı, aynı düşünülmemeli. Bu da önemli bir detaydı. Bir önemli detay daha, listede olan hiçbir şirket 12 ay sonraki enflasyon verisinin altında olmayacak şekilde getiri potansiyeline sahiptir. Bu da ayrıyetten önemli ve güzel bir detaydı. Burada araya girip şu hatırlatmayı tekrar yapmak istiyorum. Bu şirketlerin hiçbiri kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Benim görüşlerim zaten değildir. Aracı kurumlar tarafından verilmiş hedef fiyatlardır. Hepsi bu. Ben de bu listeyi sizinle paylaşıyorum. Benim yaptığım da bu. Kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece sizlere fikir vermesi açısından, sizlere öngörü olması açısından ve detaylı bir liste olması açısından önemsedim ve sizlerle bunu paylaşmak istedim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.